Buradan Burak Karagöz'e döneceğiz. Çünkü Burak'ın yanında Oğuz Isıgöllü var. Venezia ve Vialand Alışveriş Merkezleri Yönetici Direktörü. Burak, sözü hemen sana veriyorum konuğunla sohbetinize başlayabilmen için.
Didem, teşekkürler. Şimdi Oğuz Bey, bugün enflasyon rakamları açıklandı. Şimdi siz de iki tane büyük AVM'yi yönetiyorsunuz. Dolayısıyla gelinen rakamlar kiralara nasıl etki ediyor şu an itibariyle? İlk önce onunla başlayalım.
Evet, son açıklanan aylık %54.69, %80, yıllıkta da %54.69'a denk geliyor. Kira artış oranları yılda bir yapılıyor. Her mağaza için, her marka için sözleşmeye göre değişebiliyor. Yılda bir kere, yani bu orana göre bu ay kira artış yapılacak olanlara %54 artış yapılabiliyor anlamına geliyor bu. Bu tabii 2018'deki bir yasa değişikliğiyle dövizden TL'ye geçişten sonra döviz kurlarının artışıyla enflasyon oranındaki artış biraz farklı olduğu için yatırımcı tarafına kira gelirleri anlamında aslında makas açıldıkça yatırımcı aleyhine işler bir durum oluştu. Dolayısıyla enflasyon oranının bu seviyelerde çıkıyor olması aslında kira gelirlerinin beklenenin daha altında olmasına sebep veriyor yatırımcı açısından.
Peki buradan ciro kiralara bakacak olursak durum nasıl?
Ciro kiralar, tabii cirolar aslında son dönemlerde çok arttı. Özellikle Temmuz ve Ağustos ayları çok iyi geçti. Turizm de çok hareketliydi. Ciro artışları çok yüksek olduğu için enflasyonun da etkisiyle birlikte. Ciro kiralar da alışveriş merkezlerinde genel teamül bir sabit kira alırsınız. Bir şerefiyesi vardır. Onun üzerine yüksek bir performans gösterirse hem alışveriş merkezi yönetiminin etkisi hem de mağazanın performansı yüksek ciro yapılırsa bu cironun belli oranı hangi orandan anlaşıldıysa sabit kirayı geçiyorsa siz artık kira alırsınız. Kazan kazan modelidir bu. Son dönemde bu tabii enflasyon etkisiyle ve kiraların biraz önce bahsettiğim gibi sabit kiraların enflasyonla erimesiyle biraz düşmesiyle birlikte ciro kiralar çok fazla alınıyor aslında. Bu kadar yüksek ciro kiralar eski dönemlerde alınmıyordu. Hem iyi bir şey hem kötü bir şey diyebiliriz.
Bir taraftan da kötü bir şey diyorsun. Peki buradan şuna geçmek istiyorum. Şimdi sektörde son dönemde konuşulan en büyük konulardan bir tanesi ortak gider konusuydu. Orada süreç nasıl değerlendirmek lazım o tarafı?
Ya orası aslında daha su götürür gibi görünüyor. Tartışmalar devam ediyor. Belki yeni düzenlemeler de gelebilir. Biraz fazla markalar lehine aslında işledi gibi görünüyor süreç. Şahsen bana sorarsanız ben doğru bulmuyorum. Çünkü genel bir teamül var, işleyiş var, sözleşmeler var. AVM yönetimleri bir kira geliri toplarlar. Bir de AVM'yi yönetmelerinin bedeli olarak işletme maliyetlerini toplam o kiralanabilir alana bölerek mağazalara yansıtırlar.
Bu son gelen yönetmelik değişikliğinde pazarlama giderleri çıkarıldı ki bu pazarlama giderleri de AVM'ler için kullanılan, AVM'nin öne çıkması için, daha çok ziyaretçi alabilmesi için harcanan paralar. Bunların yatırımcıya yüklenmesini çok doğru bulmuyorum. Ama dediğim gibi bu tartışmalar sektör profesyonellerinde de bizler arasında da çok yapılıyor. Muhtemelen yeni düzenlemeler gelecektir diye düşünüyorum bu konuyla ilgili.
Peki Oğuz Bey, şimdi son çeyreğe girmek üzereyiz. Genel anlamda gidişat nasıl?
Son çeyrekte gerçekten çok iyi, bütün parametreler olumlu olarak görünüyor. Bunda tabii turizm etkisi çok fazla. Yaz döneminde turizm etkisinin sektöre çok olumlu katkısı oluyor. Kur farkından dolayı biz çok uygun, ucuz bir pazar gibi görünür olduk. Bu da aslında şu an için iyi bir şey gibi ama uzun vadede çok iyi bir şey değil. Ama taşlar yerine oturacaktır illaki. Biraz stabil duruma geldiği zaman ekonomik veriler, fiyat maliyet dengeleri tekrar eski şekilde oturacaktır ama kısa vadede turist etkisi çok olumlu oldu. Eylül ayında da okula dönüşün bir hareketliliği başladı. Okula dönüş alışverişleri ki bu son 3 senede çok fazla yapılamamıştı. Kapanmalardan dolayı, öngörüsüzlükten dolayı. O da aslında sektörde hareket sağlayan dönemlerdendir. Eylül ayı da bu sebeple iyi başladı, iyi geçecek gibi görünüyor.
Şimdi Oğuz Bey, yayına girmeden önce sizinle beraber şöyle bir gezdik. Mağazalardaki fiyatlara baktık. Fiyatlar bir hayli yüksek. Dolayısıyla evet bir genel anlamda iyi diyorsunuz ama daha çok hangi bölgelerden insanlar alışveriş yapıyor? Biraz da orayı açar mısınız?
Bizim iki alışveriş merkezimiz özelinde söylersem Orta Doğu Arap ülkeleri ağırlıklı. Kuveyt, Katar, Irak, İran ve İsrail de dahil bunlara.
Kıyafet mi alıyorlar?
Ağırlıklı kıyafet alıyorlar. Spor giyim revaçta, kadın giyim çok ön planda. Çok ciddi alışveriş yapıyorlar. Hani yerliye göre kıyaslandığında 10-15 kat fazla alışveriş yapıyorlar diyebiliriz. Sepet ortalamalarından çıkan oranlar bunlar. Bir de son dönemde Balkan ülkelerinden çok gelenler oluyor.
Nerelerden geliyorlar?
Bulgaristan, Bosna Hersek, Makedonya, Arnavutluk. Kur farkından dolayı aslında onlar için de cazip bir pazar olduk. Onlar da bayağı ciddi alışveriş yapar oldular. Bizim alışveriş merkezlerimizde turistlere yönelik alışveriş merkezleri olduğu için gerçekten çok fazla turist ağırlıyoruz. Dolayısıyla şu an için göstergeler iyi görünüyor bizim için.
Peki genel anlamda kredi kartı mı kullanıyorlar, nakit mi, alışveriş nasıl? Takip ediyor musunuz o dataları?
Ediyoruz. Orta Doğu Arap ülkelerinin çok fazla kredi kartı alışkanlıkları yok. Kendi yerel düzenlemelerinden de kaynaklı bazen. Onlar nakit alışveriş yapıyorlar. Balkanlarda değişiyor. Yarı yarıya diyebiliriz nakit ve kredi kartı kullanımı. Biz tabii sonuca bakıyoruz. Öyle veya böyle bir şekilde alışveriş yapmaları bizim için çok önemli.
Peki bundan sonrası için öngörünüz nasıl? Onu da sorayım, bitirelim.
Şimdi tabii okullar açıldı. Bize gelen ülke için de geçerli. Sadece bizim için değil. Bize turist gelen ülkelerde de okullar açılmaya başladı. Biraz turist hareketliliği azalacak. Yaş grubu biraz daha yüksek olacak. Okul çağında çocuğu olanlar daha az geliyor olacaklar. Turist etkisi biraz yavaşlayacak ama pandeminin etkisinden tamamen kurtulduk gibi görünüyor. Bu çok önemliydi. Dolayısıyla iyi olacak gibi görünüyor. Yani son çeyrek gerçekten geçmişteki kayıpları kapatacak gibi görünüyor.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Evet Didem, sözü tekrar sana bırakıyorum.
Burak, çok teşekkür ediyoruz bu röportaj için. Kolaylıklar diliyoruz kendisine ve